Dolar TL'de çok hareket görmüyoruz ama tarihimizin en büyük krizlerinden, siyasi krizlerinden birisini yaşıyoruz. Özellikle soruşturmalar devam ediyor. TÜSİAD'da biliyorsunuz, TÜSİAD'da da bir soruşturma açıldı. TÜSİAD Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Ona soruşturma açmak demek Türkiye'deki ekonomiye soruşturma açmakla aynı durum. Dolar yukarı gitmiyor ama her an gidebilme potansiyelini taşıdığını unutmayın. Burada sadece şuna dikkat edeceksiniz. Haftalıkta daha önce de ifade etmiştim. Bakın şöyle bir trend oluşmuş. Günlükte de görüyorsunuz. Burada olması gereken fiyat olarak 38 olarak gözüküyordu. Buranın üstüne atarsa kriz demektir. Bakın 38'in üstü sert hareketleri sağlar. 38'e kadarlık normal fiyattır. Buranın üstü sert harekettir. Diğer tarafa geldiğimizde ise haftalık. Haftalıkta size 3-4 hafta kaldı dediğimden beri dikkat ederseniz siyasi gerilimlerin arttığı, yukarı yönlü hareketinde eğiminin şu şekilde değiştiği bir şekle geldik. Ama tabii ki sert hareketin gelmesini engelleyen şu anki Merkez Bankası'nın tutumu. Yani doları sabit tutabilme potansiyeli. Buradan sert hareket geldiğinde maksimumda kısa vadeli tepe noktası ise 42 TL olacaktır. Ara nokta ise 38-39'lar olacak. Dolarda potansiyel var. Yapmaması, o potansiyeli gerçekleştirmiyor olması grafiksel anlamda bir sorun teşkil etmiyor ama sonuç itibariyle buraya gidebilme ihtimali masada. Euro tarafına geldiğimizde ise Euro'da eğer şu nokta 38'leri aşabilirse 38 stoplu yukarıda 41-41,5 civarlarına kadar bir hareket gelir. 41'e kadarlık hareket normal. 41'in üstü kriz fiyatlaması demektir.